Herkese selam dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Şöyle günlük combo kartlarımız açıklandı arkadaşlar. Şöyle günlük combo kartlarımıza gelelim. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videoyu da beğendiyseniz çok sevinirim arkadaşlar. Günün ilk combo kartı Marquez bölümünde arkadaşlar. Şöyle ben Lord'a kastığım için arkadaşlar şurada görüyorsunuz hemen 900 milyon olmuş. Lord olmama çok az bir süre kaldı gerçekten. Kartlar ucuzsa alacağım arkadaşlar. Çok pahalıysa alamayacağım maalesef. Kusuruma bakmayın lütfen. Şöyle ilk kartımıza gelelim. İlk kartımız bu arkadaşlar. Topon Silmisi Paris diye arkadaşlar. Bu kartı alabilirim mesela. Bir şey değil. Gün ikinci kartına geçelim arkadaşlar. O da Spices sekmesinde. Şurada yeni gelen kartlarımız var arkadaşlar. Süreli olan kartlarımız görüyorsunuz. Bu kartlar çok iyi saat başı kar veriyor arkadaşlar. Bu kartları elinizden geldiğince ihmal etmeyin. Bu arada bunlar günlük combo kartları değil. Günün ikinci combo kartına geçiyorum. Evet, şöyle aşağılara doğru inelim. YouTube Gold Buton. Gün ikinci combo kartı bu arkadaşlar. Bende 10 milyonluk bir değeri var. Şöyle bir üçüncü combo kartına bakalım. Ucuzsa bu kartı da alabilirim o zaman. Tamam, gün üçüncü ve son combo kartı bu arkadaşlar. Villa 40 Dev Team diye. Bu kartı alalım. Tamam. Son olarak şu kartımızı da sizler için alıyorum arkadaşlar. 10 milyon deyip geçiyorum. Evet arkadaşlar, günlük kombomuzu tamamladık. Ödülümüzü alalım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.